Selam arkadaşlar, bu konumuzda Windows on, Windows on bir işletim sistemlerinde orijinal I S O dosyasını direkt Microsoft'un sitesinden nasıl indirebiliriz bunu göstereceğim. Windows on veya Windows on bir kurulum dosyalarını Microsoft'un sitesinden indirin. Farklı sitelerden indirirseniz bu I S O dosyaların içerisine virüsler, casus yazılımlar yerleştirebilirler. Bu yüzden her zaman Microsoft'un kendi orijinal sitesinden indirin. Önemli uyarı: Windows on on dört Ekim iki bin yirmi beşte destek sonuna ulaşacaktır. Yaşam döngüsü sonlanacaktır. Bu yüzden indirme linkini Microsoft kaldırabilir. Bunun için Windows on I S O dosyasını indirip depolayın, saklayın. Microsoft indirme linkini kaldırdığı zaman I S O dosyasını bulamazsınız ve mecburen bilmediğiniz yerlerden I S O dosyası indirip kurulum yapmak zorunda kalabilirsiniz. Örneğin Windows yedi, Windows sekiz Microsoft desteği sonlandırdığı için indirme linklerini kaldırdı. Daha önce Microsoft'un sitesinden indirdiğim orijinal I S O'lar yer alıyor. Eğer indirme sınırı olmayan güvenli depolama alanı isim söylerseniz siz, sizinle bir sonraki videoda bunları paylaşacağım. İhtiyacı olanlar indirip kullansınlar. OneDrive, Google Drive'da paylaşırım ama belli bir indirmeden sonra sınırlama getiriyor. İndirmeyi yasaklıyor. Bunun için indirme sınırı olmayan depolama alanı önerirseniz sizlerle bu I S O dosyalarını paylaşacağım. Windows on iki farklı şekilde indirme seçeneği sunacağım. Firefox, Edge ve Chrome'da nasıl indirebiliriz sırasıyla göstereceğim. Bunun indirme linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Buraya geldiğimiz zaman şimdi indir dediğimiz zaman bize Media Creation Tool aracını indirecektir. Eğer direkt I S O dosyası olarak indirmek istiyorsanız tarayıcıyı telefon moduna, yani responsive tasarım moduna alır, alırsak bize direkt I S O olarak indirme linki verecektir. Bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi indir seçeneği üzerinde sağ tıklayalım, denetle diyelim. Bu şekilde ekran gelecektir Firefox'ta. Hemen sağ kısımda Responsive tasarım modu, kısa yolu Kontrol Shift M tuşlarına klavyeden aynı anda basarsanız tasarım responsive moduna geçecektir. Buradan responsive'e tıklayalım. Buradan dilediğiniz Android veya iPhone telefonu seçebilirsiniz. Bu şekilde seçelim. Buradan yenile butonuna tıklayalım. Burayı kapatabiliriz. Firefox'ta bu şekilde sayfamızı genişletebiliriz dilediğimiz gibi. Şimdi bakalım, sürüm seçin ekranı geldi. Buradan Windows on çoklu sürüm I S O dosyasını seçelim. Onayla diyelim. İndirme dilini seçelim. Türkçe.
otuz iki bit veya altmış dört bit indirme seçenekleri sundu. Sizde hangisi kuruluysa onu indirmeniz gerekir. Yine önemli uyarı, Windows on on dört Ekim iki bin yirmi beşte destek, destek sonuna ulaşacaktır. Destek sonuna ulaştığı zaman bu indirme linklerini kaldıracaktır. Bu tarihten önce I S O dosyalarını indirin. Bu şekilde tıkladığımız zaman size I S O dosyası olarak indirecektir. Firefox'ta bu şekilde indirebiliriz. Daha önce ben indirme işlemi yaptığım için iptal ettim. Edge ve Chrome'da nasıl indirme yapabiliriz? Edge'yi açtım ve Microsoft'un sitesine geldim. Yine Windows onda şimdi indir butonu üzerinde sağ tıklayalım, incele diyelim. Gelen ekranda element seçili olacaktır. Biz buradan Toggle Device Emulation seçeneğini seçmemiz gerekir. Buradan dilediğiniz telefonu seçebilirsiniz. Seçtikten sonra yenile butonuna tıklayalım. Bu kısımdan kapatalım, çıkış yapalım. Bakın sürüm seçin ekranı geldi. Direkt I S O olarak indirmeye izin verdi. Direkt I S O olarak otuz iki bit veya altmış dört bit indirme seçeneklerini değerlendirebilirsiniz. Her ikisini de indirebilirsiniz. Edge'de de bu şekilde indirme yapabilirsiniz. Hemen Chrome'da nasıl yapabiliriz bu işlemleri? Chrome'u açtım. Vereceğim linki adres çubuğuna yapıştırarak direkt gelebilirsiniz. Yine şimdi indir butonu üzerinde incele diyelim. Sağ tıklayalım. Buradan yine element seçili olarak gelecektir. Buradan Toggle Device Toolbar seçeneğini seçin. Klavyeden kısa yolu Kontrol Shift M'dir. Seçtikten sonra bu şekilde olacaktır. Buradan dilediğiniz telefonu seçebilirsiniz. Seçtikten sonra yenile butonuna tıklayalım. Bu ekrandan çıkış yapalım. Chrome, Firefox, Edge'de direkt I S O dosyası olarak bu şekilde indirebilirsiniz. Windows onu indirmenin ikinci yöntemi ise buradan Media Creation Tool aracını indirelim. Ben daha önce indirme işlemini gerçekleştirmiştim. İndirdikten sonra Media Creation Tool aracını yönetici olarak çalıştıralım. Lisans anlaşmasını kabul edelim. Biraz bekledikten sonra ne yapmak istiyorsunuz ekrana geldikten sonra burada başka bir bilgisayar için yükleme medyası seçeneğini seçmemiz gerekir.
İleri diyelim. Hiçbir şey değiştirmeden ileri. Buradan I S O dosyası indirmek istiyorsanız I S O dosyası seçelim. Eğer ön yüklenebilir U S B hazırlamak istiyorsanız U S B'yi seçmeniz gerekir. I S O dosyası olarak indirelim. İleri diyelim ve kaydedelim. Ben daha önce indirme işlemini gerçekleştirmiştim. Media Creation Tool aracılığı ise bu şekilde indirebiliriz. Windows onu gösterdiğim şekilde iki farklı yöntemle indirebilirsiniz. Windows on biri nasıl indirebiliriz? İndirme linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Adres çubuğuna yapıştırıp Microsoft'un sitesine gelelim. Windows on bir iki farklı indirme seçeneği sunuyor. Birincisi Media Creation Tool aracılığıyla, ikincisi ise direkt I S O dosyası olarak indirme seçeneği sunuyor. İleriki zamanlarda I S O dosyası indirme seçeneğini kaldırırsa Windows onda gösterdiğim yöntemleri aynı şekilde burada uygulayabilirsiniz. İlk olarak Media Creation Tool aracılığıyla Windows on biri nasıl indirebiliriz? Daha sonra direkt I S O dosyası olarak nasıl indirebiliriz? Göster- göstereyim. Media Creation Tool aracını indirelim. Media Creation Tool aracını yönetici olarak açalım. Lisans anlaşmasını kabul edelim. Kullanılacak medya seçin ekranında ön yüklenebilir U S B oluşturmak istiyorsanız U S B'nizi takıp ön yüklenebilir U S B oluşturabilirsiniz. En az sekiz gigabayt boş bir U S B olması gerekir. Direkt I S O dosyası olarak indirmek istiyorsanız I S O seçelim. İleri diyelim ve kaydedelim. Daha önce indirme işlemini gerçekleştirdiğim için bu adımı yapmıyorum ben. Bu şekilde indirme gerçekleştirebiliriz birinci yöntem. Bu ekrandan çıkalım. İkinci yöntem ise direkt I S O dosyası olarak indirebiliriz. Buradan Windows on bir çok sürümlü I S O'yu seçelim. Şimdi indir diyelim. Buradan indireceğimiz dili seçelim. Türkçe, İngilizce hangisini indirmek istiyorsanız onayla diyelim. altmış dört bit indir diyerek indirme işlemini gerçekleştirebiliriz. Windows on birde otuz iki bit indirme seçeneği sunmuyor. Sadece altmış dört bit indirebilirsiniz. İleriki zamanlarda Microsoft direkt I S O indirme seçeneğini kapatırsa burada Media Creation Tool aracı üzerinde sağ tıklayıp denetle diyerek Windows onda hangi adımlar uyguladıksa burada da uygulayabiliriz. Örneğin burada responsive, e, tasarım modunu seçersiniz. Yenile butonuna tıklarsınız. Bu ekranı kapatırsınız. Buradan indir seçeneğinin aktif olduğunu göreceksiniz. Bu eğitim videomuzda Windows on veya Windows on bir I S O kurulum dosyalarını Microsoft'un orijinal sitesinden iki farklı yöntemle nasıl indirebiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.